Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yamaç. Bugün sizlere low shutter çekmek için yapmanız gereken ayarları göstereceğim Fujifilm cihazlarda. Öncelikle ayar listemize geliyoruz. Burada menüde video ayar listesi var. Buradan bastığımızda orta taraftaki kısma geliyoruz. Burada All in Tray seçmeniz gerekiyor. H264 ya da 65 fark etmez. All in Tray alıyoruz. Bir de yukarı geldiğinizde çekim modlarında, yani o 4K 1080 modlarında geldiğiniz zaman 60 FPS değil de 30 FPS çekmeniz gerekiyor. Neden?
FPS değil, FPS.
Çok özür dilerim. 30 FPS almanız gerekiyor. 60 FPS veya 50 FPS'te bu mod çalışmıyor. 30 FPS almanız gerekiyor veya altına 25'te de olur, 24'te de, 23'te de hepsinde oluyor. Aldığınız zaman OK'ye basıyorsunuz, ekrana geliyorsunuz. Ben de enstantane ayarı bu çarkta. Şu an düşürüyorum ve şu an bayağı 4 enstantane kadar inebiliyorsunuz. Bu şekilde de kamerayı salladığınızda ya da çekim yaptığınızda o low shutter efektini size doğrudan vermiş olacak. Bunu tabii kurguda da yapabilirsiniz ama bazen manuel yapmak daha iyi olabiliyor. Eğer efekt yapmayı bilmiyorsanız ya da uğraşmak istemiyorsanız. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.